Bu Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Artık ikonik diyebileceğimiz Redmi Note serisinin yeni jenerasyonunda fiyatıyla en tepede yer alan model. Peki bu fiyatını geçerli kılabilecek özellikler sunuyor mu? Gelin bakalım Redmi Note 14 Pro Plus 5G kullanıcılara neler sunuyor. Redmi Note 14 serisi Türkiye'de satışta, her zaman olduğu gibi video açıklamasına Redmi Note 14 modellerinin linklerini ekledim. O linkler üzerinden Redmi Note 14 serisi modellerini güvenle satın alabilirsiniz. Hazır oraya kadar inmişken videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak tamamen ücretsiz bir şekilde beni destekleyebilir ve içeriklerimin daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İyi seyirler. Redmi Note 14 Pro Plus 5G ağzına kadar dolu bir kutuyla geliyor. Kutu içerisinden kitapçıkların ve cihaz için bir kılıfın yer aldığı ufak bir kutu. Tabii ki cihazın kendisi 120 Watt şarj adaptörü ile tip A, tip C şarj ve veri aktarım kablosu çıkıyor. Telefonun üzerinde ekran koruyucusu da uygulanmış halde. Redmi Note 14 Pro Plus 5G ki bu oldukça uzun bir isim, video içerisinde daha kısa kullanmaya özen göstereceğim. Geçen seneki modelle benzer olsa da bazı tasarım farklılıklarına da sahip. Ayrıca geçen seneki modellere dair videoları da açıklama kısmına ekledim. Note 14 Pro Plus hem ön hem de arka tarafında kavisli bir yapıya sahip. 3 renk seçeneği var. Mor olan rengi vegan deri arka yüzeyle geliyor. Bu arka yüzey daha iyi bir dokunma hissi sunuyor. Benim elimdeki ise siyah renkte olanı ve arka yüzeyi camdan imal edilmiş. Note 14 Pro Plus'ın gayet büyük bir kamera adası var. Bence şık ve üst segment gözüküyor. Ancak tabii ki bunun gerekliliği bir yana şıklığı da üzerinde fikir ayrılığına düşebileceğimiz bir konu. Note 14 Pro Plus 5G Xiaomi'nin son dönemdeki bu segment diğer modelleri gibi segmentine göre iddialı bir kaliteye sahip. Öncelikle cihazın çerçevesi alüminyum ancak üzeri Xiaomi'nin polimer tamponlama malzemesi adını verdiği bir maddeyle kaplanmış. Böylece gövdenin alüminyum sağlamlığında olması sağlanırken telefon düştüğünde darbeleri yumuşatarak ekranın korunmasını ve plastiğin uzun süreli dayanımını bir arada sunabiliyor. Hissiyatını sorarsanız daha çok plastik gibi ancak çerçeveye zaten pek temas etmiyorsunuz. Cihazın kavisli arka yüzeyi cam ve Corning Gorilla Glass 7i ile korunuyor. Böylece dokunduğunuz alanın büyük bir kısmı soğuk cam hissini ve kaliteli dokunuşu bir arada sunabiliyor. Ayrıca arka yüzey çerçevelerin aksine mat bir dokuya sahip. Ancak hem çerçeveler hem de arka cam parmak izleriyle mücadele konusunda pek katı değil. Telefonu elde tutmak konforlu. Pek hafif bir telefon olmasa da elde aşırı ağır hissettirmiyor. Ayrıca ağırlığı iyi dengelendiği için tek elde kullanmak da nispeten rahat. Hem arka hem ön tarafın kavisli olması telefona kullanım kolaylığı açısından bir avantaj sağlıyor. Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus'ın dayanıklılığı konusunda iddialı. Telefon IP68 sertifikasına sahip. Üstelik sadece gövde değil, dokunmaları algılayan panel de suya karşı dirençli bir yapıya sahip. Böylece ıslak elle ya da yağmur altında kullansanız dahi Note 14 Pro Plus sizin dokunmalarınızı rahatça tanıyabiliyor. Telefon ekranını koruma görevi ise Corning Gorilla Glass Victus 2'ye emanet edilmiş. Xiaomi Redmi serisinde iddialı ekranlar konumlandırmaya devam ediyor ve açıkçası bu segmentte ekran kalitesinin yukarı çekilmesi konusunda diğer markaları itekleyen güç de Redmi telefonların ekranları oldu diyebiliriz. Redmi Note 14 Pro Plus da bu konuda bir istisna değil. 6.67 inç boyutundaki AMOLED ekranı 1.5K yani 1220'ye 2712 piksel çözünürlüğe sahip. Bu kısım segmentine göre normal olsa da asıl etkileyici olan ekranın 12 bit renk derinliğine sahip olması. Yani Note 14 Pro Plus'ın ekranı 68 milyar rengi gösterebiliyor. Bu maalesef bazı markaların amiral gemilerinde bile göremediğimiz gayet iyi bir değer. Telefon böylece HDR10 Plus ve Dolby Vision gibi standartları destekliyor. Ayrıca 120 Hz tazeleme hızı da kullanıcılara sunulmuş. Bunu sürekli 60 veya 120 Hz ya da değişken olacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Note 14 Pro Plus'ın ekranı 3000 nite varan parlaklıklara ulaşabiliyor. Böylece yoğun ışık altında da rahatça görüntüleyebiliyorsunuz. Redmi Note serisinin son yıllardaki ekran deneyimini başarılı bulduğumu daha önce birkaç videoda söylemiştim. Bu videoda da yenileyim. Bana sorarsanız Redmi Note serisi modelleri bulunduğu segmentte en iyi içerik tüketme telefonları olabilir. Ayrıca içeriklerinizi kulaklık kullanmadan tüketeceğiniz zamanlar için daha etkileyici bir ses deneyimi sunan stereo hoparlörler de Redmi Note 14 Pro Plus'ın çerçevelerinde konumlandırılmış. Redmi Note 14 Pro Plus 5G kutudan Android 14 tabanlı HyperOS 1 ile çıkıyor. Aslında bana sorarsanız çıktığı tarih itibariyle ben HyperOS 2 ile gelmesini beklerdim. Telefon bazı güncelleştirmeler aldı ama HyperOS 2 henüz gelmedi. Bunu bir kenara bırakırsak Xiaomi bu güncelleme konusunu da iyice düzene oturttu gibi gözüküyor. Xiaomi kullanıcıları varsa deneyimlerini yorum kısmında paylaşsın. Yazılımın içerisinde güzel yapay zeka özellikleri var. Yapay zeka destekli tercüman, notlar, ses kaydedici ve seçerek aratma gibi Google tabanlı yapay zeka özellikleri kullanıcılara sunuluyor. Ayrıca Gemini'yi kullanarak uygulamaları kontrol edebilir ya da görsellerde oluşturabilirsiniz. Tabii ki yapay zeka destekli silgi ve fotoğraf genişletme de mevcut. Telefonun performansı ise beklediğimiz gibi. Açıkçası artık performans konusunda sıkıntı yaşatabilecek bir telefon kalmadı gibi hissediyorum. Note 14 Pro Plus 4 nanometrelik Snapdragon 7S Gen 3'ten güç alıyor. Türkiye'de sadece 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanına sahip modeli satılıyor. Özellikle geniş RAM yapay zeka özelliklerinin çalışabilmesi için önemli. Ayrıca Xiaomi Note 14 Pro Plus'a çok iyi bir soğutma sistemi eklemiş. Böylece uzun süreli performans gerektiren işlemleri işlemci gücünü kaybetmeden tamamlayabiliyor. Note 14 Pro Plus'ın büyük kamera adasında 3 adet kamera yer alıyor. 200 megapiksel çözünürlüğe sahip ana kameraya 8 megapiksel çözünürlüğündeki geniş açı ve 2 megapiksel çözünürlüğündeki makro kameralar eşlik ediyor. Bu geçen seneki cihazla oldukça benzer bir donanım. Ön tarafta ise çözünürlük artmış ve daha geniş açıya sahip 20 megapiksellik bir kamera konumlandırılmış. Ana kamera sonuçlarına baktığımız zaman genellikle iyi işler ortaya koyduğunu görebiliyoruz. Keskinlik ve detaylar çoğunlukla iyi. Renk doğruluğu da çoğu kez yerinde. Ancak dinamik aralık biraz zayıf. Gölgelerdeki detaylar genellikle karanlıkta kayboluyor. Bunda HDR algoritmasının da payı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen de parlak alanlardaki detaylar tamamen kaybolabiliyor. Eğer sonuçlara çok detaylı bakarsanız yer yer fazla keskinleştirmeden kaynaklı hataları da yakalayabiliyorsunuz. Bu arada şunu da söylemem lazım. Tam çözünürlük modu gayet başarılı şekilde çalışıyor. Eğer fotoğraflardan daha fazla detay elde etmek isterseniz ortamda yeterli de ışık varsa iyi detaylar yakalayabiliyor. Kamera arayüzünde 2 ve 4 kat yakınlaştırma kısa yolları var. 2 kat yakınlaştırma kayıpsıza yakın sonuçlar verse de 4 kat yakınlaştırma sensörden çok fazla kırpma yaptığı için dinamik aralık ve detay konusunda sıkıntılar yaşayabiliyor. Portre modunu kullanarak da 2 kat yakınlaştırmaya erişebiliyorsunuz. Geniş açı kamerası ise sabit odaklı olduğu için genel olarak yumuşak, keskinliği az fotoğraflar çekiyor. Ancak bu segmentte gerçekten iyi geniş açılı kamerası olan bir telefon bulmak da zor. Dinamik aralığı kısıtlı sonuçlar geniş açılı kameranın gece modunda da devam ediyor. Ancak ana kameranın gece modu gayet başarılı işler yapıyor ve bana sorarsanız gece fotoğraflarının gündüz sonuçlarından daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Keskin ve detaylı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Xiaomi'nin yapay zeka destekli görüntü işleme motoru gayet iyi çalışıyor. Video tarafında ana kamera ile 4K çözünürlükte 30 FPS videolar çekmek mümkünken geniş açı ve ön kamera 1080p ile sınırlı. Ana kamera ile çekilen videolar tatmin edici düzeyde. Hem dinamik aralık geniş hem de keskin. Renkler canlı, kontrast da yerinde. Üstelik bunu iki kat yakınlaştırmada da koruyabiliyor. Fotoğraf sonuçlarını gördünüz. Sizce Redmi Note 14 Pro Plus 5G'nin kamera performansı nasıl? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Redmi Note 14 Pro Plus 5G 5110 mAh kapasiteli bir batarya ile geliyor. Xiaomi bu bataryanın 1600 şarj döngüsünden sonra bile %80 pil sağlığını koruyabileceğini özellikle belirtiyor. Ayrıca bu batarya aktif yaşayanlar için de soğuk hava gibi koşullara daha dayanıklı çünkü yeni batarya teknolojisi kullanılarak üretiliyor. Pil ömrüne gelince geçen seneki modelle neredeyse aynı olduğunu söyleyebilirim. Yani normal bir kullanımda bir günü çıkartabilir ancak telefonu kullanma konusunda biraz bonkör davranırsanız o zaman gün bitmeden priz aramaya başlayabilirsiniz. Neyse ki Redmi Note 14 Pro Plus 5G 120 Watt hızlı şarj desteğine sahip ve bu adaptör telefonun kutu içerisinden çıkıyor. Bu adaptörü kullanarak telefonu sıfırdan 100'e 21 dakikada şarj edebiliyorsunuz. Redmi Note 14 Pro Plus 5G, Xiaomi'nin bu segmentteki akıllı telefonlarının zirvesini temsil ediyor ve artık hem özellikleriyle hem de fiyatıyla bir üst segmente de göz kırpıyor. Bu segmentte sahip olabileceğiniz en iyi ekranlardan birine sahip Note 14 Pro Plus, dayanıklı yapısı, başarılı video kaydı ve düşük ışık fotoğraflarının yanı sıra iyi soğutma sistemi ve istikrarlı performansıyla gayet başarılı bir multimedya üssü olarak dikkat çekiyor. Ancak bu fiyat segmentinde Poco X7 Pro'yu ya da üzerine biraz daha ekleyerek çıkalı 6-7 ay kadar olmuş olsa da Xiaomi 14T'yi de değerlendirmek mümkün. Peki sizce Redmi Note 14 Pro Plus 5G nasıl bir telefon olmuş? Bu fiyat segmentinde alışveriş yapıyor olsaydınız hangi telefonu tercih ederdiniz? Fikirlerinizi ve deneyimlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca oraya kadar inmişken videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve bu içeriklerin daha fazla insanlara ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın.